Hello, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle cilt temizleme rutinimi gerçekleştireceğim. Eğer ışık problemi yaşarsanız, ki umarım yaşamazsınız. Şu an net gibi. Gün sonu makyajımı çıkaracağım. Ben de bu makyajı çıkarırken size video çekmek istedim. Çünkü bayağı kötü bir durumda. Cilt makyajımda, göz makyajımda. Ve şurada bir sivilce çıkacak gibi çıkmayacak gibi tam anlamadım bunu ne yapmaya çalıştığını da. Hemen başlamak istiyorum. Öncelikle cildimi makyaj temizleme suyuyla siliyorum. Disk makyaj süngerlerim var. Bu süngerlerden üç tane alıyorum. Bu arada bu normalden kuruya hassas ciltler için tasarlanmış pembe kapaklı. Normalde bu kırk dört lira falan. İndirimde yakalarsanız on dört liraya alabilirsiniz. Pamuğuma döktüm. üç tane. Arka arkaya sıkıştırıyorum onu birazcık şöyle şöyle. Güzelce hepsi ıslandı. Şimdi bu gözümü tutup birazcık bekleteceğim. Çünkü waterproof kullanıyorum. Waterproof biliyorsunuz kolay kolay çıkmayan bir rimel. Ve bunu çıkartmak için biraz çaba gerektiriyor. Çıktı. Şu an altına da bulaştı. Unutmayın ki makyajınızı güzel çıkartmazsanız cildinizde sivilcelenme oluyor hemen hem de. Hele özellikle sivilceye yatkın cildiniz varsa, benim gibi mesela. Ki şu sivilce de değil tam da çıkacak gibi çıkmayacak gibi tam anlamış değilim onu. Umarım çıkmazsın. Güzelce gözümü temizledim, birazcık kızartmış olabilirim. Diğerini temizliyorum. Yalnız gözümün anında küçülmesi peki. Ne yapayım, o da böyle işte. Görüyorsunuz. Altına bulaşıyor ya, zombi gibi oluyoruz. Tabi maskeden falan şu ruj asla kalmıyor. En kısa zaman maskeyi de çıkartmak dileğiyle. Ha, yakına gelmem daha iyiymiş ya. Keşke yakından çekseydim. Güzelce cildimin her yerine. Ben iki tarafı birbirine karıştırmamaya çalışıyorum. Çünkü bu taraftaki olan sivilce bu tarafa geçiyor. Bu taraftaki sivilce de bu tarafa geçiyor. Yani yeterli bence. Aa, hepsini kullandık mı ya? Neyse, üç tane kullanmışız. Geneli zaten beş. Aksi takdirde, yani aynı pamuğu kullanmaya devam ederseniz cildinizdeki zaten yayılmak üzere olan mikropları cildinizin her yerine yayarsınız. Makyajsız daha güzel oldum şu an. Çünkü gün sonu makyajı cildi iyi göstermesinin yanında çok kötü gösteriyor. O yüzden bir makyajı aslında en fazla iki ya da üç saat tutmak gerekiyor ama tabii çalışanlar için ve benim için bu imkansız. Ay ben ezan okunurken konuştum ama inşallah çıkmaz.
Şimdi ezanın okunmasını bekledik hep beraber. Yani ben bekledim ama siz izlemeyeceksiniz. Keseceğim orayı. Şimdi yüzümüzü güzelce çıkardık. Makyaj kalıntısı kalabilir, kalmayabilir. Çok önemli değil. Ben yüzümü ıslatıp geleceğim. Bu arada cildinizdeki şu kenar kısımları var ya, şu saç birleşimindeki yerler. Buraları çok önemsemiyoruz ama asıl önemli yerler orası. Çünkü saç dipleri, saçla cilt arası ya, yani çok önemsenmediği için buralarda çok fazla sivilceler çıkabiliyor. Bu sivilcelerin sebebi de makyajının güzel temizlenmemesi. Bu arada bu anlattığım cilt temizleme rutinim benim kendi uyguladığım rutinim. Siz uygularsınız, uygulamazsınız. Doğrudur, yanlıştır. Onun için pek bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece ben uyguladım ve uyguladığımda sivilcelerim geçti yani zaten de yatışıyor. Çıkanlar da yatışıyor. Mesela bu rutini uygulamadığımda buralarımda sivilce oluşmaya ben de dedim ki böyle olmaz, geri dönmeliyim. Yoksa biliyorsunuz ki bir tane çıktığı zaman arkası ardı arkası kesilmiyor. Şimdi cildimi bir ıslatıp geliyorum çünkü size önemli birkaç bir şey söyleyeceğim. Hemen cildimi ıslatıp geliyorum. Ürünle direkt temasını sağlamayacağız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Cildimi güzelce ıslattım ve o makyaj temizleme suyundan arındırdım. Çünkü arındırmanız gerekiyor. Onun içinde acı kimyasallar var. Bu sadece makyajı çıkarmak içindir. Akneyi önlemek için değildir. Bunu bir önce öğrenin. Size gösterebilmek için burada çekiyorum. Siz tabii ki bu işlemi banyonuzda yapın. Ben de La Roche-Posay'ın Effaclar jeli var. Bunu mutlaka cilt temizliği rutinimde kullanıyorum ve kullanmaya da devam ediyorum. Eğer bundan almazsanız, alamazsanız böyle bir alternatif sunuyorum size. Bu da Neutrogena'nın sivilce karşıtı yüz temizleme jeli. Bu da işe yarar ama tabii ki La Roche daha etkili. La Roche'un bittiği zamanlarda bunu kullanıyorum. Bu da çok etkili, tavsiye ederim. Bu arada bunun fiyatı on dokuz muydu, on yedi mi? Öyle bir şeydi. Bununsa seksen lira gibi bir fiyatı var. Ama muadili mi tartışılır. Bununla cildimi güzelce temizleyeceğim. Kalın yeriyle özellikle yapıyorum çünkü ince yeriyle köpürüyormuş gibi gelmiyor bana. Önce şunu bitireyim sonra konuşayım.
Cildimi güzelce jelledim. Yıkayıp hemen geliyorum. Hemen. Size yüz temizliği ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Bu arada yüzünü makyajsız at <laughs> diye yorumlar görüyorum. Arkadaşlar yüzüm tabii ki de çizgi film karakteri kadar pürüzsüz değil yani. Elbet şurada çillerim millerim bir şeyler var. Mesela aslında gözüm kameradaki gibi değil. Yani daha normalde, yani kamera iki kat gösterdiği için hataları, kusurları, cildim normalde daha iyi aslında. Mesela burnum bu kadar kırmızı değil mesela. Şimdi size cilt temizliği ile ilgili birkaç hatadan bahsedeceğim. bir. Cildi asla nemlendirmemek. Diyorsunuz ki bazılarınız cildim yağlı, daha ne kadar nemlendirebilirim? Yağı nem olarak görüyorsunuz ama alakası bile yok. Yaptığınız en büyük yanlışlardan biri bu. Cildiniz ne kadar yağlı olursa olsun nemlendirmeden asla geçmeyin. Bebek yağından bahsedeceğim bu arada yüzde. Eğer makyaj temizleme suyunuz yoksa, jeliniz yoksa, cildiniz çok fazla yağlı değilse, yani karma ve kuru cildiniz varsa hassas da olabilir. Bebek yağı kullanabilirsiniz. Benim cilt tipim öyle olduğu için size öneriyorum. Ben kullandığımda cildimdeki bu küçük gözenekler var ya, koldu denilecek kadar azaldı ve hala da tekrar belirginleşmedi. Şunu es geçiyorum çünkü bu yeni çıkan bir şey. Bu cilt temizleme rutinimi uygulamadığım için olan bir sivilce. Güneş kremi arkadaşlar, güneş kremi. Yani birkaç videomda da söyledim. Çok fazla önemli aslında. Önemli olduğunu ben bu yaz anlayabildim. Çünkü bir yıldır falan düzenli kullanmaya başladım. Düzenli kullanmaya başlamamın sebebi de La Roche'tu. Bunu kullanıyorum bu arada. Diğer videoda Garnier'ı kullanıyordum. Onu sonra değiştirdim. Bunu kullanmaya başladım. Onu da kullanabiliyorum. Bir problem yok yani. Bunun içinde az vardı. Dedim ki bunu bitireyim önce, sonra diğerine geçerim. Ve yeni güneş kremi de almam gerekiyor. Güneş kremi mutlaka sürün. Akşam olsa bile sürmeye çalışın. Sabah kalktığınızda o güneş ışınıyla karşılaştırmamaya çalışın cildinizi. Zaten yeterince karşılaşmış ve tahriş olmuş durumdadır muhtemelen. Bunun sebebi hem La Roche'tu hem de aynı zamanda kullandığım sivilce kremleriydi. Daha önceki videomda şurada koyacağım linkini. Orada bulabilirsiniz. Acne Silex, Cleanoper, Clindoxyl. Yani birbirlerinin muadilleri zaten bu saydığım ürünler. Cildinizi aslında çok yağlı sanıyorsunuzdur ama cildiniz çok kurudur. Haberiniz yoktur. Bepantol lütfen kullanın. Bepantol ya da başka bir krem. Normal nemlendirici, L'Oreal Paris vesaire, işte ne bileyim aloe vera jeli falan filan, bunları kullanmayın bence. Sivilceye yatkın bir cildiniz varsa he, iyi geliyordur, o ayrı. Ama ben asla tavsiye etmiyorum. Çünkü onun içinde parfümünden tutun da kimyasalına kadar her şey var. Onun yerine Daha doğal, daha dermo eczaneye gidebilirsiniz. Bepantol mesela çok kuru ciltler için bu. Bu Clindoxyl'den dolayı benim cildimde çok fazla kurumalar olmuştu. O zaman kullanmıştım ve hala da kullanmaya devam ediyorum. Çünkü ciltin, yani cildin her zaman neme ihtiyacı varmış. İçten ve dıştan desteklediğiniz takdirde mükemmel bir cilde sahip olabilirsiniz ki benim cildim nasıldı, nereden nereye geldi. Şu da yeni çıktı. Tekrar söylüyorum. Bunun üstüne önce Bepantol'ü sürüyorum ama ben de ımex olduğu için Imex'i size göstereyim. Tekrardan bir nemlendirici kullanma gereği gereğinde bulunmuyorum. Çünkü zaten bu yeterince nemlendiriyor. Ben bunu eve geliyorum, makyajımı temizliyorum. Makyajımı temizledikten sonra, cildimi güzelce arındırdıktan sonra cildime kullanıyorum. Neden? Çünkü bu küçük şeyler oluyor böyle. Protein tomurcukları diyorlar ona galiba da. Tam tıptaki adı o değil. <laughs> Küçük cildinizdeki noktalar böyle şuralarda oluyor genelde ya da şuralarda oluyor. Bunları gideriyor ve nemlendiriyor. Aynı zamanda da sivilce oluşumunu çok büyük ölçüde engelliyor. Ama Aknesilex bence daha iyiydi. Yani Imex'i bilmiyorum, çok da düzenli kullandım mı? Şu kadarını falan kullandım işte. Burası doluydu. Ama Aknesilex'te direkt yani şu küçük noktalar var mesela şurada. Sürüyorsunuz, üç gün sonra falan noktayı şöyle yaptığınız an anında tırnağınıza geliyor ve cildinize hiçbir hasar oluşturmuyor. Anında çıkarıyor. Bence Aknesilex daha iyi. Ama ben bunu kullanıyorum. Şu anda elimde bu var diye. Bu bitince Aknesilex alırım. Çok önemli değil yani. O büyük bir sorunum olmadığı için çok da problem yaşamadım. Kötü demiyorum asla. Çünkü bu da güzel. Bunu temiz cildime uyguluyorum arkadaşlar. Nemlen, tekrar söylüyorum, nemlendirici kullanmadığım için Imex'i direkt yüzüme sürüyorum. Bunu sürerken birkaç bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Mesela ben şimdi dışarı çıkacak olayım. O zaman Imex'i sürmüyorum tabii ki de. Dışarı çıkacağım zaman yüzümü güzelce yine temizliyorum. Makyajdan önce makyajı hazırlıyorum. Tam bu aşamada aslında nemlendirmem gerekiyor. Bunun yapısı zaten direkt fondöten gibi. Yani sürmüşsünüz sürmemişsiniz çok da bir şey fark etmiyor açıkçası. Ya ben bunu dışarı çıkarken kullanmıyorum çünkü fondötenle arasındaki fark direkt gözüküyor zaten. Bazı arkadaşlar bunu fondöten olarak kullanılabileceğini söylüyor ama asla öyle düşünmüyorum. Hani yakından bile o ton eşitsizliği direkt fark ediliyor. Şu an güzelce dağıttım. Zaten normal fondöten gibi birazdan iyice oturacak, çekecek. Bu Imex'i ya da Aknesilex diyeyim. Aknesilex kullanıyorsunuz. Onun yerine de baz alabilirsiniz. Ne kadar tutuyoruz yüzümüze?
Ben tutuyorum. Pek bir saat sınırı koymadım kendime. Herhangi bir problemini de yaşamadım. Ama benim hiçbir şeye alerjim olmayan bir bünyem var. Hani beş saat altı saat tutabiliyorum. Sizin de sanmıyorum kolay kolay alerjiniz olacağınız. Siz o yüzden dikkatli kullanın. İlk başta bir deneyin. Bakalım ne oluyor. Güzelce gözlemleyin. Gözlemlerinizden yola çıkarak da kendinize bir kullanım şekli belirleyebilirsiniz. Ve ben bunu niye bu kadar ciddi anlattım diye kendime şu anda kızıyorum. Ama artık anlattım. Eğer bana sormak istediğiniz bir şey olursa, işte benim cildim çok kötü, benim cildim berbat falan filan derseniz yorumlara bekliyorum. Daha önce çok soran oldu bu arada. Yani La Roche çok fazla bazılarında sivilce problemi yapabiliyormuş. Bunun neye göre değiştiğini bilmiyorum ama bu La Roche'un sivilce çıkarttığına dair iki arkadaşım var. İkisinde de ilk başta kusturdu ve sonra onları geçirmeye başladı. La Roche'daki tek önemli nokta düzenli kullanmanız arkadaşlar. Lütfen eğer kullanmaya başlamaya karar aldıysanız tanışma kitini bitirene kadar kullanın. Ben faydasını görebileceğinizi düşünüyorum. Israr etmiyorum asla. Ne çok konuştum. Ne çok konuştum. Dudaklarınız çok önemli arkadaşlar. Kendinize ufak bir lip balm edinebilirsiniz. Konuşurken lip balmla konuşmayı pek sevmiyorum da. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Normalde hep makyajı sonradan yapardım, videoyu güzel kapatırdım. Bu sefer tam tersi oldu. Ama ney? Her zaman tabii ki de çok güzeliz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, bu arada kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Şuraya bırakıyorum kanalıma. Buradan in- inceleyebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.